Evet arkadaşlar, bugün Arden'in arkadaşları geldi. Kim geldi Arden? Zümra.
Zümra.
Bir de Beren ablası geldi. Beren ablası şimdi bu buz kırma şeyinde onlara hakemlik yapacak. Değil mi Beren ablası? Hadi bakalım. Şansınız bol olsun.
Şimdi taş mı, makas mı, kağıt mı?
Makas.
Sen makas, sen ne seçiyorsun?
Taş.
Arden kazandı çünkü taş makası kırar. Arden, sen başlıyorsun şimdi. Vur bir tanesini.
Bravo.
Kırdı.
Şimdi Zümra da
Sen de aç.
Kontrollü bir şekilde, evet.
Evet Arden, sıra sende.
Arden, yalnız o şeyi düşürmemeye çalışacaksınız. Düşürmeyen
Ama düşürmeyeceksiniz, tamam mı?
Düşüren kaybeder. Bunu unutmayın.
Şimdi mesela diyelim ki Arden düşürdü. Kaç tane taşın olduğuna da bakacağız.
İki tane.
Zümra, sen de.
Bravo Zümra. Hadi bakalım Arden.
Hadi.
Oo.
Oy paşam benim, paşam. Paşam.
Wow, süper.
Taşından düştü. Taşından.
Ama şey sayılmıyor.
Evet, onu Beren ablan alırken düşürdü yanlışlıkla.
Hadi Arden. Arden çok kolay bir şey yapıyor. Bir tane düşmüş. Ben iki tane düşmüş.
Evet, sen de ama dikkatli ol. Oh my God.
Arden. Zümra düşeceksin.
Eyvah Zümra. Zümra düşürmedi mi?
Evet.
Arden, çekici vururken dikkat et, sıra sende.
Zümra.
Pengueni düşüren yanar. Evet, Zümra'da sıra. Ah, Zümra. Kaybetti.
Şimdi Arden kazandı. Arden el sıkışın.
Hadi el sıkışın Zümra'yla.
Sıkışın.
Evet, kazanan.
Zümra, sen Arden'i kurtla. Arden sen Zümra'yı
Yok yok.